ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amburaya tutun hocam, amburaya. Ha. Abi şuraya otur ha. Az geri al, geri.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hocam ben
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kameradan.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة
Albay, albay. Kanka.
والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Evde okurum, bir cüz var. Tamam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimuna's-salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Allahümme ec'alna minen nacin.
Amin.
Fe innena minel muhtacin.
Amin.
Allahümme ente veliyyuna faghfir lena وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Amin.
توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
Amin.
اللهم زينا بزينة ختمات القرآن العظيم.
Amin.
وكرمنا بكرامة ختمات القرآن العظيم.
Amin.
وشرفنا بشرافة ختمات القرآن العظيم.
Amin.
وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا.
Amin.
وفي القبر مونسا.
Amin.
وفي القيامة شفيعا.
Amin.
وعلى الصراط نورا.
Amin.
وإلى النار سترا وحجابا.
Amin.
وإلى الجنة كلها دليلا وإماما.
Amin.
بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Amin.
ويا خير الناصرين.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, İslam'la müşerref olduktan sonra yüce dinimiz İslam'a, tüm insanlığa iyiliği, güzelliği götürülme noktasında hizmet eden ecdadımıza gani gani rahmet eyle.
Amin.
Ecdadımızdan bizlere intikal eden bu güzel manevi ulvi değerleri korumayı, koruma isteğini bize nasip ediyorsun. Ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, camilerimizde seher vaktinde, günün en önemli zaman diliminde Kur'an-ı Kerim'i defalarca hatmeden bu insanlardan hoşnut ve razı ol.
Amin.
Hasıl olan sevab-ı hasenatı iki cihan serveri, Efendimiz, edibimiz, rehberimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve bütün peygamberlerimizin aziz, şerif, latif ruhu saadetlerine ayrı ayrı hediye gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alinin, ashabının, tabiinin, tebe-i tabiinin, o mübarek silsileden günümüze kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ı, dini mübini İslam'ı, bütün ulvi ve manevi değerleri elden ele, dilden dile dolaştırarak korunmasına vesile olan bir cümle ulemanın, şühedanın, fukahanın, huffazın, kurra-i kamilinin, hayır hasenat sahibi bütün insanların ruhlarına hediye gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Bize emanet edilen bu güzel vatanı, bu güzel ülkeyi camilerimizle, medreselerimizle, eğitim yuvalarımızla, helal kazançlarımızla korumayı, güçlendirmeyi nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimizi, milletimizi dahili ve harici düşmanların şerrinden muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, yıllardır Filistin'de ben de varım mücadelesini veren kardeşlerimize imdad eyle, Yardım eyle.
Amin. Amin.
Vefat eden, şehit düşen din kardeşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, zalimlerin zulmünden ümmeti Muhammed'i, Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizi muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu güzel Erzurum'umuzu süslendiren 1001 hatimlerle, daha birçok milli ve manevi programlarla çocuklarımıza, gençlerimize güzel miras bırakan, bırakmak isteyen bu insanlardan hoşnut ve razı ol.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, camilerimizi doldurduğumuz gibi bütün sosyal hayatın alanlarını güzelliklerle doldurmayı bize nasip eyle.
Amin.
Ticaretlerimizi lentebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, hasta kulların var. Hasta din kardeşlerimiz var. Hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Dertli kullarına devalar ihsan eyle.
Amin.
Borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, 1001 hatimin başlamasına vesile olan Pir Ali Baba'ya gani gani rahmet eyle.
Amin.
O mübarek insandan günümüze kadar 1001 hatimin icrasında emeği geçen tüm hocalarımızdan, hafızlarımızdan, cemaat-i müslimimizden, hademe-i hayrattan hoşnut ve razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle.
Amin.
Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da yapılan dualara ilhak ile müstecap eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizler gençliğimizde, bizler her türlü yaşantımızda, ecel yakamıza yapıştığı anda şu konuşan dillerimiz tutulmadan buyurun aşk ile.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Az ağrı, azan ölüm ve kamil bir iman ile çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, içinde bulunduğumuz camide, civar camilerimizde, medreselerde ilim tahsil ettiren merhum hocalarımıza, Solakzade Efendi'ye, Hacı Sakib Efendi'ye, Yunus Kaya hocamıza, ismini hatırlamadığımız daha birçok mübarek insana gani gani rahmet eyle.
Amin.
Onların bırakmış olduğu mirasları daha güçlü bir şekilde değerlendirmeyi, bizden sonraki nesillere aktarmayı bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin. Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana ve stecib duana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Muhterem cemaatimiz, bugün camimizde 24 hatim okundu. Dışarıdan 70 hatim geldi. Toplamda 94 hatim. Başladığımız günden bu tarafa
Albay canlı yayında yani.
Olsun albay her şeyi
camimizde okunan 435 hatim, dışarıdan 878 hatim, toplamda da 1313 hatim.
Muhterem cemaat, gerçi Mustafa abi söyledi ama yine tekrarında fayda var diye düşünüyorum.